Kolay gelsin çalışanlara. Valla 3 gündür yataktayız. Bizim bir tane diş de gitti zaten. Zaten kemoterapi gördüğüm için diş çektirmek de yasak bana. Zaten sallanıyor, çürümüştü. Geçen baktım kendi kendine düştü. Şimdi tuhaf görünüyor bana. Dişim yok ya. Normalde doktorum yasakladı. Diş çektirmek yasak. Bunu geçen sene bir tane çektirmiştim. Tam 2 gün boyunca kanamıştı hep. Bu da kendi kendine düştü. Hiç kanamadı. İyi dedim ben. Ne yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Vallahi üşüttük işte. Üçüncü gün bugün. Pazartesi bugün de. Cumartesiden beri yatıyoruz, yataktayız. Bakalım hayırlısı. Kuşlara çocuklar bakıyor, eşim bakıyor işte öyle yem atıyorlar onlar da. Biz bazen arada bir kalkıyorum. Kalkak gidip şöyle camdan bakıp hemen geri geliyorum. Gene özlüyor insan kuşları da. Bir an önce iyileşsek de bakalım bunlara. Kolay gelsin herkese. Kendinize iyi bakın.